Bulunduğu pozisyonda tarihte istemek mecburiyetindeydi bir. Bunun fiiliyatta, ciddiyette hiçbir anlamı olmadığının da herkesle beraber o da farkındaydı. İki, yani Mustafa Kemal'in idam kararını bir şekilde onaylamış olması. Bu da tartışmalı bir konudur da şimdi detayına girmeyeyim. Kısa kısa geçmek istiyorum. Resmi tarihin bakış açısını doğru kabul edelim. Vahdettin hiç tartışmasız Mustafa Kemal'in diğerlerinin de Ankara'ya gidenlerin idam kararlarını onaylamış olsa bile bu çok rahatlıkla bir danışıklı dövüşte olabilirdi. Çünkü bu kararların gerçeğe dönüşebilme imkanının fevkalade zayıf olduğunun Mustafa Kemal de farkındaydı, Vahdettin de farkındaydı, İngilizler de farkındaydı. O kararı vermiş olan Nemrut Mustafa Paşa Divanı Harbi de farkındaydı. Ama şimdi meşru görünen siyasi otoriteye baş kaldırmış ve silaha sarılmış olan bir topluluk var. Bu topluluğun başındaki hakkında da bu meşru görünen siyasi otoritenin bünyesindeki bir askeri mahkeme idam kararı vermiş. Yani 1920'li yıllarda dünyanın neresine gitseniz böyle bir durumda idam kararı verilir zaten. Mesele bunun gerçekçi uygulanabilir olup olmadığı. Yani bunun o günkü şartlarda uygulanamaz olduğu da arz ettiğim gibi herkesin dört dörtlük bildiği bir şeydi. O yüzden çok fazla önemsememek gerekir. Yani tek başına bu ve benzeri argümanlar Vahdettin'in gerçekten içinden de gelerek Mustafa Kemal ve Ankara düşmanı olduğunu ispat etmeye yetmez.